Uzay Hisse Analizime hoş geldiniz. Al sat tut yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bugün inceleyeceğimiz sekiz hisse alım bölgesinde şu anda arkadaşlar. Alım bölgesine geldi. Yavaş yavaş bu hisseleri toplamaya başlayalım. Ufak yatırımcılar para kazanmaya başlayalım. Arkadaşlar videoyu atlamadan izleyelim. Atladıktan sonra bizden bir şey öğrenemezsiniz. Her zaman söylüyorum. Bir yan yapı biz arkadaşlarımızla, yatırım danışmanı yaptığımız arkadaşlarımızla kırk beş L'den bir alıma girmiştik. Hisseyi altmış dört seviyesinde sattık. Güzel de bir para kazandık. Dün yatırım danışmanı yaptığımız arkadaşlardan bir tanesi hocam bir yan yapıyı alalım diye sordu. Ben incelememiştim bu hisseyi. Bakmamıştım çok zamandan sonra. Evet, mantıklı geldi bana. Düşüşünü tamamlamış. Şöyle bir bakalım ne kadar düşüş tamamlamış bu hisse. Evet arkadaşlar, şu anda yüzde bir kırka yakın bir düşüşünü tamamlamış. Düzeltmesini yapmış. Bu hisseye buradan yavaş yavaş girelim artık arkadaşlar. Destek direnç seviyelerini sayalım hemen. İlk takip edeceğimiz destek seviyesi kırk yedi T L arkadaşlar. Bunun kırımının altında kırılırsa kırk beş altı yüzü takip edelim. Direnç olarak da süper trend direncimiz kırk sekiz yedi yüzü takip edelim. kırk sekiz yedi yüzün üstünde iki günlük bir kapanış yaptığı takdirde bir sonraki hedefi elli bir buçuk. Bunu da kırması halinde elli üç T L. elli üç T L bu arada yüz günlük ortalaması, E M A ortalamasına denk geliyor elli üç T L. elli üç T L'nin üstünde iki günlük bir kırılım gerçekleşirse arkadaşlar bir sonraki hedefimiz elli yedi beş yüz. On da kırması halinde zaten bir önceki test ettiği direnci sağlayacaktır. Yani bu da altmış altı T L'ye civarı. Arkadaşlar ben bu hisseyi beğeniyorum. Yavaş yavaş girelim diyorum. beş yüz beş yüz bin bin. Hissenin önü açık. Geleceği parlak. Yatırım tavsiyesi değildir. Ichimoku'suna bakalım. Ichimoku'su günlükte olumsuz gösteriyor. Zaten hisse düşüşte. R S I'ye bakalım. R S I otuz dörtte. Güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Düşüşte yani. Hani herhangi bir sıkıntısı yok derken de hisse zaten düşüşte. Toplamaya elverişli diye anlatıyorum. Saatliğe bakalım. Saatte de arkadaşlar R S I yirmi altıyı görmüş en son. Şimdi yirmi altıdan sonra şurada bir yükseliş başlamış saatlikte. Bakın dikkat edin. yirmi sekiz yirmi dokuz gösteriyor. otuz üçe kadar bu hisse yükselir. otuz üç seviyesi E M A üç günlük ortalama seviyesidir. otuz üçten sonra geri çekilecektir bu hisse arkadaşlar. R S I'nin saatlikte yaptığı hareketler bunlardır.
Yani R S I işte döndü buradan. yirmi altıdan döndü buradan otuz üç hisse yirmi sekiz, otuz üç diye bir şey yok. Uçmaz hisse. Buradan bir düşüş testini bir daha onayını alacak ki takriben bir yüzde on beş daha bir düşüş ihtimali var bir yani yapın. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Biz buradan girdiğimiz zaman kırk yedi, kırk bire kadar bir düşüş görülebilir. Hiç sıkıntı değil. Hisseyi toplayalım arkadaşlar. beş yüz, beş yüz, beş yüz toplayalım. bir, üç, beş, yedi. beş yüz girdik. Bir yüzde on düştü. Bir buçuk girelim. yüzde on düştü. beş girelim arkadaşlar. Ondan sonra oturup çayımızı kahvemizi içelim. Bir yandan anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Diğer hisseye geçelim. Devam edelim. Deniz Gayrimenkul yatırım ortaklarını ince-, inceleyelim. Destek seviyelerini önce bir söyleyelim. yüz günlük ortalaması olan dört bin beş yüz takip edelim arkadaşlar. dört bin beş yüz altında iki günlük bir kapanış gelirse üç bin dokuz yüz yetmiş takip edelim. Bir sonraki desteğimiz arkadaşlar üç bin beş yüz elli. Çizim olarak çizmedim, zaten yakın bir mesafe bunlar arkadaşlar. Sadece söylediklerimi dinleyin yeter. Direnç olarak da ilk direncimiz dört bin yedi yüz on dokuz. dört bin yedi yüz on dokuzu takip edelim. Bir sonraki direncimiz süper trend olan dört bin dokuz yüz takip edelim. dört bin dokuz yüzün üstünde bir kırım daha var ince, dört bin dokuz yüz yirmi. dört bin dokuz yüz yirmi üstünde iki günlük bir kapanış yaptığı takdirde arkadaşlar bir sonraki hedefi altı bin dört yüz T L. İlk hedefi olan altı bin dört yüz T L'yi test edecek arkadaşlar. altı bin dört yüzün üstünde bir kapanış daha yaparsa arkadaşlar bir sonraki hedefi hemen beraber çizelim. Bir sonraki hedefine bir bakalım. Şöyle yedi bin iki yüz arkadaşlar. yedi bin iki yüz takip edelim bu hisseyi. Ichimoku'suna bakalım. Ben bu hisseyi beğeniyorum. Biraz daha geri çekilirse daha çok memnun olacağım bu hisseden. Çünkü toplarım ben bu hisseyi. Siz de yavaş yavaş toplayalım. Yatırım tavsiyesi değildir. Keşke şu hisse, tabii elinde olanlar için demeyelim de üç T L'ye gelsin. Çünkü önü açık. Deniz olsun, gayrimenkul olsun, T S K B olsun, halk gayrimenkul olsun. Bunlar geleceği açık hisseler arkadaşlar. Ichimoku'suna bakalım. Ichimoku günlükte olumsuz gösteriyor. Sıkıntı yok. R S I'ye bakalım. R S I'da kaç bandında? Arkadaşlar kırk bandında. O da olumsuz şu anda. Zaten topluyoruz. Mal topluyoruz şu anda biz de. Tahtacılar gibi.
Evet. Şöyle dört saatte bir bakalım. dört saatte ne yapıyoruz? Takip edeceğimiz hemen. dört saatte Ichimoku olumsuz arkadaşlar. R S I yirmi üçte. Bakın toplama yerine gelmiş. yirmi üç. Bunu günlüğe alırsak bakalım. Günlükte R S I ne gösteriyor? Arkadaşlar bakın yirmi dört yaptı. Burada otuz üçe kadar bir yükseliş gösterecek. otuz üçten sonra yine aşağı hisse salacak. Burada gel gel yapıyor şu anda tahtacısı. Bunu size abonemiz yükseldiği zaman R S I'yi daha anlamlı bir biçimde anlatacağım size. Burada kanmayalım. otuz üçten sonra canlı bak izliyoruz şu anda. Aslında canlı izleyebiliriz şu anda. Ben bu hissi anlatıyorum. Dikkat edin bunu. Döneceğiz bir daha. Gün ortasında yorumluyorum. otuz üçe geldikten sonra bir aşağı sar-, sarkma başlayacak. Dikkat edelim. İnşallah bizi yanıltmaz. Evet arkadaşlar dört saatte takip edeceğimiz destek seviyeleri. Al sat yapılmaz arkadaşlar bunda. Gerek yok, al satı bakmaya gerek yok. Direnç olarak dört bin yedi yüzü takip edelim. dört bin dokuz yüz. Bir sonraki direnç o civarlar arkadaşlar. Yani dört bin, beş bin, on bin, on dört bin olmaz. Al sat olmaz. Al sat yapacaksınız. Geçen videoda söyledim. otuz binden aşağı al sat yapılmaz. Bir hissenin değeri otuz bin olması lazım ki kaçma şansınız olsun. Para kazanma şansınız olsun. Yani dört saatte baksak ne olur, bakmasak ne olur. dört saatte sat bölgesine daha al bölgesine geçmemiş. Al bölgesine geçmesi için dört bin yedi yüz üstünde iki günlük bir kapanış yapması lazım bu hissenin. Artık bizi izleyen aboneler iyi kötü bir şeyler öğrendi yani. Bir buçuk aydır yayındayım. Biraz da siz gayret gösterin arkadaşlar. Yine başladık çok konuşmaya. Arkadaşlar ben bu deniz, deniz gayrimenkulü en son videonun sonunda döneceğim. Bakacağım deniz gayrimenkulü ne yapmış. Bir sonraki hissemize geçelim. Evet, natural enerjileri devam edelim. Ben bu hisseyi de beğeniyorum. Mesela düşüşe geçmiş. Güzel bir düşüşünü yapacak, yapıyor. Yavaş yavaş toplayalım diyorum. İki kanal banda mal almayalım. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar bu hisse kırk altı iki yüze geldiği zaman hisseyi yavaş yavaş toplamaya başlayalım. Bunun da kırım altında bir sonraki yüz günlük ortalaması olan kırk bir beş yüze kadar geri çekilme ihtimali var. kırk bir beş yüzün altındaki günlük bir kapanış yaparsa bir sonraki desteği otuz beş dört yüz. Arkadaşlar bu hisseyi yavaş yavaş toplayalım. R S I'de normal, güzel. Saatliğe bakalım ne gösteriyor. Evet arkadaşlar saatlikte bakın on altıya gelmiş. Dikkat edin bakın. Az önce söylediğim rakam. on altı seviyesine gelmiş R S I. Bakın otuz üç, otuzu görmüş. <laughs> otuz üçü görmüş. Şu anda otuz üçü görmüş. Bakın otuz, on altı, on yediden çıkmış. Bakın otuz. Hep aynı hareketler. Şimdi indikatörler hareketleri aynıdır arkadaşlar. otuz üçe gelmiş. Bakın geri çekilmeye başlamış.
Az önce baktığım hisse de aynı olacak yani. Dikkat edelim. Hisse yükselişe giriyor diye hemen zıplamayalım. Bunların yüzde on beş daha geri çekilme ihtimali var arkadaşlar. Zaten zamanla size R S I uyumsuzluklarını söyleyeceğim. Oradan da bir şey yakalayabiliriz. Pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk anlatacağız zamanla. Evet arkadaşlar, dönelim. dört günlüğe dönelim yine. Dağıttık konuyu. Direnç olarak elli beş sekiz yüz dokuz takip ediyoruz. elli beş dokuzun üstündeki günlük bir kapanış yaparsa bir sonraki hedefi altmış iki iki yüz kırk. altmış iki iki yüz kırka dikkat edelim arkadaşlar. altmış iki iki yüz kırkın üstünde iki günlük bir kapanış yaptığı takdirde bir sonraki hedefi olan şurada seksen beş T L takip edelim arkadaşlar. seksen beş T L'nin üstünde iki günlük bir kapanış yaptığı takdirde bir sonraki hedefi şuradan alttan alalım arkadaşlar. Şöyle şuradan bakalım. yüz yirmi beş T L'ye kadar bir hedefi var. Görünen o. Evet. Şöyle dört saatte de bakalım. Biraz dağıldık ama olsun. Bir şeyler de öğretmeye çalışıyorum size de. Hepsi üst üste gelince şişti biraz sanırsam. dört saate takip edeceğimiz destek seviyesi kırk altı dört yüz. Direnç seviyesi arkadaşlar elli dokuz elli. Bir sonraki direncimiz olan elli iki sekiz yüz takip edelim. Bir sonraki direncimiz elli beş yedi yüz elli. altmış yedi yüz otuz. Alsaççılar için söylüyorum bunu. altmış üç yedi yüz yetmiş. Ichimoku'suna bakalım. Ichimoku günlükte olumsuz. Evet. dört saatte bakıyoruz. R S I on yedide alım bölgesinde arkadaşlar. Bu hisseyi yavaş yavaş toplayalım derim. Günlükte de R S I otuz ikide. Arkadaşlar toplayalım bu hisseyi ya. Yavaş yavaş toplayalım. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki hisseye geçelim. Evet. Loras Holding'e başladık. Takip edeceğimiz destek seviyesi arkadaşlar. Şu anki canlı fiyatı üç yedi yüz altmış. Takip edeceğimiz destek seviyesi üç beş yüz. Şuradan zaten çizilmiş. Fazla da yormaya gerek yok kendimizi. üç beş yüz takip edelim. Bir sonraki desteği ise üç üç yüz takip edelim arkadaşlar. Ya fazla da yormaya gerek yok kendimizi. Direnç olarak da arkadaşlar üç dokuz takip edelim. üç dokuzun üstündeki günlük bir kapanış yaparsa bir sonraki hedefi olan şurada dört bin dört yüzü takip edelim arkadaşlar. dört bin dört yüz üstündeki günlük bir kırım gerçekleşirse bir sonraki hedefi arkadaşlar bunlar artık pratik olarak çizebiliriz yani size. Siz de çizin arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. dört bin dokuz yüzü takip ediyoruz. dört bin dokuz yüzün üstündeki günlük bir kapanış gelirse bir sonraki hedefi olan tepe direnci beş bin yedi yüzü takip edelim. Bu kadar basit arkadaşlar. Artık. Arkadaşlar alım bölgesinde güzel. Ben alın derim. Toplayalım derim yavaş yavaş. beş yüz beş yüz bir bir.
Çok resmi konuşmayı ben sevmiyorum. Biraz da bazen sinirli konuşuyorum. Arkadaşım buradan almayıp da nereden alacağız yani? Gelip de beş bin yedi yüz seviyesinden mi alacaksın yani? Bu hisse daha nereye gidecek yani? Buradan bir girelim arkadaşlar. üç bin dokuz yüz. Kademe kademe toplayalım üç bin beş yüz, üç bin üç yüz. Gelsin buraya iki bine kadar. Topla arkadaşım. beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz topla. En son şöyle destek seviyesine gelir iki bin iki yüzde. Patlatı verirsin bir on bin lira. Oturup çayını kahveni iç ondan sonra. Burada yakalananlar perişan. beş bin altı yüz elliden alan adam zaten perişan olmuş şu anda. Ne kadar düşmüş? Bir bakalım şöyle. Alın arkadaşlar. yüzde kırk şu anda zararda yani. Hadi şu andaki fiyatı olsa yüzde otuz zararda. Şu an tahtacıyla ben hemen beraber gideceğiz yani. Tabii bu hisseye on bin liranız varsa da Allah hemen hepsini on bin liraya yatıracağım demeyin. Yapmayın arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Her zaman söylüyorum. Kademe kademe. Kademe kademe. Evet. Ichimoku günlükte olumlu gösteriyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Günlükte olumlu gösteriyor. R S I'de şu anda günlükte kırk bir bandında. Çok da düşük değil arkadaşlar. dört saatte bakalım. dört saat takip edeceğimiz destek bölgesi dört, üç bin beş yüz. Az önce saydığımız gibi. Bir sonraki destek üç bin üç yüz. Direnç olarak da yani üç bin dokuz yüz, dört bin civarı direnç takip edelim. Al sat olmaz arkadaşlar bak bu hissede. Sizi inatla uyarıyorum. Evet. Ichimoku'su da gün dört saatte olumsuz gösteriyor. Toplayalım arkadaşlar bu hisse yatırım tavsiyesi değildir. Dinlerseniz kazanırsınız, dinlemezseniz kaybedersiniz. Kırmızı kart yersiniz, sınıfta kalırsınız. Bir sonraki hisseye geçelim. Evet. Esenboğa Elektriğe bakalım. Bu da çok güzel bir düşüşünü yapmış. Düzeltmesini bence yapmış, bitirmiştir şu anda. Arkadaşlar buradan hisseye yavaş yavaş girelim diyorum. Günlüğe alalım. Takip edeceğimiz destek seviyesi arkadaşlar on sekiz yedi yüz takip edelim. on sekiz yedi yüzün altında bir kırılım gerçekleşirse hemen çizelim bakalım. Şurada. Tamam, zaten burası on sekiz yedi yüz tuttu. Bir sonraki desteği arkadaşlar şu ince bir destek var burada. on sekiz iki yüz takip edelim. on sekizin üstüne iki günlük bir kapanış yaptığı takdirde bu hissemizin on dört yedi yüze kadar geri çekilmesi var. E hocam bu hisse yükselecek diyorsun. E topluyoruz ya hisseleri yavaş yavaş. Toplayacağız ya. Bakın destek bölgesine gelmiş. Destek bölgesi iki yüz otuz beş günde hemen hemen yaklaşmak üzere.
Direnç bölgesini sayalım. Direnç bölgesi de yirmi üç yüz elliyi takip edelim. İlk direncimiz. İkinci direncimiz olan süper trend yirmi bir üç yüz takip edelim. yirmi bir üç yüzün üstünde iki günlük bir kapanış yaptığı takdirde yüz günlük ortalaması olan yirmi şöyle bir dakika yirmi iki altı yüzü takip edelim. Orada bir ince bir şey var, onu takip edelim. yirmi iki altı yüzün üstünde iki günlük bir kapanış yaptığı takdirde yirmi beş beş yüz yolculuğu başlar arkadaşlar. Şunu şöyle bakalım. Ichimoku günlükte olumsuz gösteriyor. R S I de şu anda otuz üç bandında zayıf. Hacim Hacim de zayıftır arkadaşlar zaten. Onda da bir sıkıntımız yok. Şöyle düşen, düşeni kıran bir seviyesine bir bakalım. Evet arkadaşlar. Var. Toplayalım arkadaşlar bu hisseyi. dört saatte bakalım. Kusura bakın bugün dağıldık biraz. Fazla bilgi yükleyince size olmuyor. dört saat takip edeceğimiz destek seviyesi on sekiz beş yüz takip edelim. Bir sonraki destek seviyesi on sekiz T L. Direnç olarak da süper trend olan direncimiz yirmi iki yüz takip edelim. yirmi iki yüzün üstünde yirmi bir yüz. Bir sonraki direncimiz yirmi üç T L'yi takip edelim arkadaşlar. Evet. R S I yirmi ikide alım bölgesinde arkadaşlar, dikkat edin. Toplayalım. Artık ben yükseleceğim diyor. Yavaş yavaş yükseleceğim. Buranın en fazla bir düşüşü ne kadar olur biliyor musunuz arkadaşlar? Çöpe yazsan yüzde yirmi olur. Ya yüzde yirmi düşsün arkadaşlar. Bak bir hisseye beş lira giriyorsak, bir milyar giriyorsak yüzde yirmisi ne olur? bir milyarın yüzde yirmisi iki yüz lira yapar. Bir daha iki yüz yirmide eksi yaptığı zaman üç bin lira yüklediğin zaman zaten senin ortalaman yüzde üçe gelir. Ne kadar bir düşüşünü göstermiş bu hisse? Onu bir inceleyelim. Alın size yüzde otuz şu anda size kar payı veriyor. Yani şurada yakalananlar şu anda yüzde otuz zararda. E bir yüzde yirmi daha gelse yüzde elli zararda. E siz alttan kademe kademe üç bin, beş bin, iki bin, bin topladığınız zaman hisse buraya geldiği zaman yirmi sekize siz zaten yüzde altmış karda olacaksınız. <laughs> Burada alan yatırımcılar, akıllı yatırımcılar, spek yatırımcılar daha burada parasını çıkaramayacak. Hisse düşerken alınır arkadaşlar. Hisse tepeden alınmaz. Ondan sonra üstad bize kızıyor. Bir sonraki hisseye geç. Son hissemiz olan Hatsan Gemi'ye devam edelim. Günlüğü alalım. Evet arkadaşlar, Hatsan Gemi'yi de biz seviyoruz. Takip edeceğimiz destek seviyesi. Şurayı alalım bir. Aslında destek seviyesi şurada.
elli bir yedi yüzü takip edelim arkadaşlar. elli bir yedi yüzün altında bir kapanış yaptığı zaman iki günlük hemen şuradan da bir çizelim arkadaşlar. kırk yedi altı yüzü takip edelim. kırk yedi altı yüzün altında bir kapanış yaptığı takdirde <laughs> bir sonraki desteğimiz olan o şu an puantajlar geri gelir büyük ihtimal. otuz yediyi takip edelim. Direnç olarak da ilk direncimiz olan elli yedi yüzü takip edelim. elli yedi yüzün üstünde elli dokuz iki yüz takip edelim. Bir sonraki direncimiz olan süper trend direncimiz olan altmış seviyesini takip edelim arkadaşlar. altmış seviyesinin üstündeki günlük bir kapanış yaptığı takdirde bir sonraki hissemizin gelmesi öngördüğümüz seviye yetmiş yedi T L arkadaşlar. yetmiş yedi T L'nin üstündeki günlük bir kapanış yaptığı takdirde bu hissemizin öngördüğümüz fiyatı şu anda yüz altı T L'ye kadar bir yolculuğu başlar arkadaşlar. yüz altı T L'nin de biraz dikkatli olalım. Şurada bir destek daha çizeyim size arkadaşlar. Hemen pratik şekilde. Evet arkadaşlar, burada da seksen yedi T L direnç olarak takip edelim. Evet, ne anlatalım başka size? Hassan güzel bir hisse, ben beğeniyorum. Fazla gemi hissesi yok. Yavaş yavaş kademe kademe toplayalım. Günlükte içim akı olumsuz gösteriyor. Zaten hisse düşüyor, sıkıntı yok. Şurada bir dik yükselmiş bir gap boşluğu var arkadaşlar. O beni biraz korkutuyor. Olsun arkadaşlar, yavaş yavaş girelim bu hisseye. iki yüz, iki yüz, üç yüz girelim. Yani gap boşluğu nereye kadar gelecek? Büyük bir ihtimal kırk sekize kadar gelir. kırk yediye kadar çekmezler bu hisseyi. Tahtacı efendiler. Toplayalım arkadaşlar bu hisseleri yavaş yavaş buradan. Yeni bir halka arz bu. Peki halka arzı ben tavsiye etmiyorum ama güvendiğim iyi hisseleri tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani halka arza, halka arza girer gibi girin ya. <laughs> Bunda bir sıkıntı yok. Aslında şurada girebilsek tabii daha mantıklı. kırk yediden girsek güzel bir mantıktı. Şuradaki gap boşluğunu doldurmaya çalışıyor. O da dolduracak yani. Şurada dolduracak. Yani şu, şu bölgeden bahsediyorum arkadaşlar. Şu bölgeden bahsediyorum. Yani o şu bölgeden bahsediyorum arkadaşlar. Bence toplanabilir bir hisse ya. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet, dört saat R S I'ye bakalım. R S I kırk dörtte. Zayıf. elli bandının altında şu anda. Zaten hissemiz düşüyor. Toplamaya başlayalım diye. Evet arkadaşlar, dört saatlikte al satçılar için hemen elli iki desteğini takip edelim. Direnç olarak da arkadaşlar elli sekiz direncini takip edelim. Bir sonraki direncimiz olan altmış bir T L'yi takip edelim arkadaşlar. altmış bir T L'nin üstünde bir sonraki direnç olarak altmış dört buçuğu takip edelim.
R S I'ye bakalım. R S I otuz üç otuz dört bandında şu anda. Günlükte Ichimoku olumsuz gösteriyor. Evet, bu son hissemizi sanıyorsam bir daha bir bakalım. Evet arkadaşlar, son, son hissemizi incelemişiz. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abonemizi büyüdükçe, biz güzel bir aile, büyük bir aile oldukça daha seri, daha hızlı videolar çekeceğiz. Bizim bilgimizi size aktaracağız. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Arkadaşlarınızı tavsiye edelim eğer bizi beğeniyorsanız. Sloganımız nedir arkadaşlar? Kazandıkça büyüyoruz, büyüdükçe kazanıyoruz. İyi kazançlar.